Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender yeni sezonunun yani 3. sezonun ne zaman başlayacağı hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Hepinizin bildiği üzere Tozkoparan İskender 46. bölümde harika bir sezon finaliyle yayın hayatına ara verdi. Gerçekten harika bir sezon finali yapan Tozkoparan İskender dizisinin yeni sezonu için izleyiciler olarak büyük bir beklentiye girdik. Sezon finalinin son kısmında Mete'nin de gelmesiyle daha da heyecanlı bir hal alan dizinin yeni sezonu da bu son bölüm gibi heyecanlı olacağı benziyor. Dilerseniz yeni sezonun ne zaman başlayacağı hakkında konuşmadan önce biraz sezon finali bölümünde yaşananlardan bahsedelim. Bölümün başında İskender Cenk ile olan karşılaşmasına son anda yetişti. İskender'in yetişebilmesine başta çok şaşıran Cenk, daha sonra üstündeki özel kıyafete güvenerek şaşkınlığını üstünden attı ve gayet rahat bir şekilde İskender'le karşı karşıya geldi. Hareketlerinden ve bakışından anladığımız kadarıyla kendine fazlasıyla güvenen Cenk, İskender'e bir tekme savurdu. İskender ise bu tekmeyi kolayca bertaraf edip Cenk'i tek bir vuruşuyla yere serdi. 5 saniye bile sürmeyen karşılaşmayı İskender kolayca kazandı. Bu sayede Mavi Ay Alp Oyunları şampiyonu olmayı başardı. Bölümün devamındaysa zaman bozanları tuzağa düşürmeyi başaran Salih ve Fikri Hoca zaman bozanların maskesini düşürmeyi başardı. Salih ve Fikri Hoca'ya yardım eden Mavi Ay takımı ve İskender de zaman bozanlarla savaştı. Bu kısımda İskender ve Cenk tekrar karşı karşıya geldi. Fakat bu kez Cenk'in yüzünde zaman bozan maskesi vardı ve cihazları sayesinde Alp oyunlarındaki karşılaşmalarından daha güçlüydü. Bu yüzden İskender Cenk'i hep yenmek üzereyken üzerindeki cihazlar sayesinde bir şekilde kurtulmayı başardı. Bu dövüş esnasında ise İskender Cenk'in maskesini düşürmeyi başardı. Maskesi düşen Cenk'i gören İskender ise zaten böyle olduğunu tahmin ettiği için hiç şaşırmadı. Bu dövüşün sonundaysa Cenk ve İskender karşılıklı şekilde birbirlerine oklarını doğrulttu ve fırlattılar. Oklar tam yaydan çıktıkları esnada iki karakterlerimizin tam arasında okların gittiği yönde bir parlama oldu. Gelecekten Mete geldi. Her oku da elindeki kalkanı sayesinde durduran Mete bu savaşa bir son verilmesini söyledi. Mete'nin gelmesi izleyiciler olarak hepimizi gerçekten çok şaşırttı. Fakat birçok izleyici gibi ben de Mete'yi yine Özgür Ege'nin canlandırmasını isterdim. Yine de Mete'yi canlandıran oyuncu Cemrehan Karakaş da rol için gayet uygun bence. Bu konu hakkında kanalımızda ileride daha ayrıntılı bir video yapacağız. Bu videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Mete bu savaşa bir son verin demesinin ardındansa büyük büyük dedesi İskender'le konuşmak için onun yanına gitti. Mete ve İskender'in karşı karşıya geldiği bu sahnede ise sezon finali bölümü sona erdi. Peki Mete bir sonraki sezonda da olacak mı? Bir sonraki sezonda önceki sezonda olduğu gibi düşman takım değişecek mi? Tüm bu soruların cevaplarını ilerleyen günlerde attığımız videolarda cevaplayacağım. Bu videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bu videoda ise yeni sezonun ne zaman başlayacağı hakkında konuşacağız. Burada videoyu bölerek sizlere hepinizin seveceği bir mobil uygulamadan bahsetmek istiyorum.
Bu uygulama sayesinde istediğiniz Tozkoparan İskender karakterini telefon duvar kağıdınız yapabilirsiniz. Yakında eklenecek yeni duvar kağıtları ile gerçek bir Tozkoparan İskender hayranı olduğunuzu gösterebilirsiniz. İndirme linki videonun açıklama kısmında ve yorumlarda bulunuyor. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Yeni sezonun ne zaman başlayacağı hakkındaki tahminlerime geçmeden önce sizlere yaptığım araştırmalardan söz etmek istiyorum. Daha tutarlı tahminler yapabilmek için geçmiş sezonların başlangıç ve bitiş tarihlerini araştırdım. Tozkoparan İskender dizisinin ilk sezonu 2 Ocak 2021 tarihinde yayınlanmaya başlamış. İlk sezonun finali ise 5 Haziran 2021'de yapılmış. Yani ilk sezon tamı tamına 6 ay boyunca yayınlanmış. İkinci sezonsa ilk sezonun finalinden 5 ay sonra yani 21 Kasım 2021'de yayınlanmaya başlamış. Aynı zamanda ilk sezonda bu 6 aylık süreçte 26 bölüm yayınlanmış. Bu sezonsa 27 Mart tarihinde final yaptı. Bu sezondaysa toplamda 20 bölüm yayınlandı. Eğer bu sezonda önceki sezon gibi tekrardan 5 ay sonra başlarsa Ağustos ayı gibi başlamış olacak. Fakat diziler genelde yazın ortasında başlamadığından dolayı 3. sezon Eylül ayına da sarkabilir. Yeni sezonun Ağustos'ta başlaması ihtimalinin yanında bir ihtimal daha var. Tozkoparan dizisinden hatırladığınız üzere 13 bölümlük bir yaz sezonu yapılmıştı. Bu sezonda oyuncularımız bir kampa gitmiş ve orada Karayel'e karşı çeşitli karşılaşmalarda mücadele etmişti. Yine o sezondaki gibi bir yaz sezonu da bizleri bekliyor olabilir. Aslında böyle bir yaz sezonu gelmesi de oldukça muhtemel. Çünkü yaz sezonu olmazsa izleyicilerin 5 veya 6 ay yeni sezonu beklemesi gerekecek. Eğer bir yaz sezonu gelirse de bu sezonun Haziran'ın sonu veya Temmuz'un başında geleceğini düşünüyorum. Yeni sezonda olacaklar hakkında da videolar yapacağız. O videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.